Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Felsefe Grubu AYT yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün psikoloji, sosyoloji ve mantık derslerinden ikişer tane soru çözeceğiz. Öncelikle psikoloji sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. İlk sorumuz psikolojinin bilim dalı olma süreciyle ilgili bir soru. Bakalım buna göre aşağıdakilerden hangisi psikolojinin pozitif bilim olarak nitelendirilmesinin göstergesi olamaz diyor. Olumsuz bir soru kökü, buna dikkat ediyoruz. Pozitif bilimler belli bir alanda bilimsel yöntemle elde edilmiş düzenli ve sistemli bilgiler bütünü olarak ifade edilir. Bu bilimler olgular hakkında geliştirilen hipotezleri yine olgularla denetleyerek doğrulamaktadır. Psikoloji de bilimsel yöntemler aracılığıyla gözlenebilen ve ölçülebilen olguları konu edindiği için pozitif bilim olarak nitelendirilmektedir. Özellikle gözlenebilen ve ölçülebilen kısmına dikkat ediyoruz. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Zekayı ölçen test araçlarının kullanılması. Gördüğünüz gibi burada zeka testlerinin kullanılması bir ölçme aracı olduğu için, yani bilimsel bir yöntem kullanıldığı için pozitif bilim olduğunun göstergesi olabilir. B. Wilhelm Wundt'un ilk psikoloji laboratuvarını kurması. Bir psikoloji laboratuvarının kurulması ne anlama geliyor? Bilimsel deney ve çalışmaların bu laboratuvarlarda yapıldığı anlamına geliyor. O halde yine psikolojinin pozitif bilim olarak nitelendirilmesinin bir göstergesidir diyebiliriz. C. İnsan davranışlarının gözlem yoluyla incelenmesi. Bakın gözlem noktasına dikkat ediyoruz. Gözlem yapıldığı için, gözlenebilen noktalara dikkat edildiği için bu da pozitif bilim olduğunun göstergelerinden biridir. D. Bir psikoloğun hastasına kişilik testi uygulaması. Yine A seçeneğindeki zekayı ölçen test araçları gibi kişiliği ölçen test araçları da kullanılmaktadır. Bu da ölçmeye dayalı bir bilimsel teknik olduğu için bu da pozitif bilim olduğunun göstergelerinden biridir. E. İnsanı anlamaya ve açıklamaya çalışması. Evet, psikoloji insan davranışlarını anlamaya ve açıklamaya çalışır. Fakat burada önemli olan bunu yaparken kullandığı bilimsel yöntemlerdir. Örneğin felsefe de insanı anlamaya ve açıklamaya çalışır fakat bunu yaparken bilimsel yöntem kullanmaz. O halde yalnızca insanı anlamaya ve açıklamaya çalışması pozitif bir bilim olduğunun göstergesi olamaz tek başına. Hangisi olamaz dediği için doğru cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuz psikolojinin konusuyla ilgili bir soru. Bakalım sorumuza. Bu parçada psikolojinin aşağıdakilerden hangisiyle ilişkisi anlatılmıştır?
Davranış organizmanın uyarıcıya verdiği tepki olarak tanımlanır. Tepkisel davranışlar gösteren insan kendi icadı olan bilgisayardan daha karmaşık bir işleyişin içerisindedir. Uyarıcıların alınması, yorumlanması ve organizmanın tepkilerini vermesi oldukça karmaşık bir fizyolojik süreç olsa da insan bu karmaşadan habersiz yemek yer, spor yapar ya da kitap okur. Üstelik tüm bunları bir ordu misali sürekli olarak çalışan organlar, sistemler ve hücreler eşliğinde yapar. Sinir hücrelerinin dili olsaydı hiç durmadan çalıştıklarını söyleyerek hallerinden şikayetçi olurlar mıydı acaba? Şimdi seçeneklerimize bakalım. Psikolojinin hangisiyle ilişkisinin anlatıldığını soruyordu bize. A. Biyolojik yapı ve süreçler. Şimdi parçada özellikle vurgulanan neydi arkadaşlar? Bakın fizyolojik süreçlere özellikle vurgu yapıldı. Fizyolojik süreçler dediği nedir? Aslında biyolojik yapımızdır. Neden bahsedildi? Organlar, sistemler ve hücreler eşliğinde insan davranışlarının açıklandığına vurgu yapıldı. Bunların hepsi tamamen biyolojik yapı ve süreçleri ifade etmektedir. O halde parçada tam olarak bu anlatılmaktadır. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer seçeneklere de bakalım. B. Kalıtım ve çevre. Kalıtım nedir? Anne babalarımızdan getirdiğimiz genetik özelliklerdir. Çevre ise içerisinde bulunduğumuz ortamdır. Gördüğünüz gibi parçada buna dair herhangi bir açıklama bulunmadığı için bununla ilişkisinden söz edilmiş olamaz. C. Uyarıcı tepki bağı. Şimdi parçanın başında davranışın organizmanın uyarıcıya verdiği tepki olarak tanımlandığından söz edilmiş. Fakat burada uyarıcı tepki bağına vurgu yapan bir ilişki yok. Parçanın devamında açıklanmak istenen bu değil. O halde bu seçenek de olamaz. D. Gelişim dönemleri. Gelişim dönemleri kişinin doğumundan ölümüne kadar geçirdiği evreleri ifade etmektedir. Bebeklik, çocukluk, ergenlik gibi. Gördüğünüz gibi buna dair herhangi bir ilişkiden söz edilmiyor. Bununla ilişkisi kurulamaz. E. Bilinçlilik türleri. Kişinin bu fizyolojik işleyişi bilinçsiz olarak yaptığından söz edilmiş. Bilinçlilik türlerine dair herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Bu seçenek de olamaz. Doğru cevabımız A. Sosyoloji sorularıyla devam ediyoruz. Bu sorumuz Türk sosyologlarının sosyolojiye katkılarıyla ilgili. Bu parçada görüşlerine yer verilen Türk sosyoloğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Doğrudan bir bilgi sorusu. Bakalım parçamıza. Türkiye'de sosyolojinin üniversitelerde kurumsallaşmasında önemli rol oynayan sosyolog çalışmaları sonucunda sosyolojiye tampon kurum kavramını kazandırmıştır. Ona göre tampon kurumlar toplumsal bütünleşmeyi sağlayan, toplumsal değişmenin olumsuz etkilerini azaltan ve toplumsal çözülmenin önüne geçen kurumlardır. Burada arkadaşlar bu kavramı unutmuyoruz. Bu bizim anahtar kelimemiz. Tampon kurum kavramı, bu kavramı ortaya koyan kimdir? C. Mübeccel Belik Kıray. Kıray, Ereğli'de yaptığı saha araştırmalarında bu kavramı ortaya koymuştur. Örneğin tüccarlarla köylüler arasındaki yüz yüze ilişkiler, borç alışverişleri vesaire gibi bunlar toplumsal değişimdeki olumsuz etkenlerin önüne geçmekte ve tampon kurum niteliğini görmektedir. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneği. Diğer seçeneklere de şöyle kısaca göz atalım. A. Prens Sabahattin. Prens Sabahattin'in görüşleri ademi merkeziyetçilik kavramı üzerinde şekillenir. Burada da anahtar kelimemiz bu. Unutmayalım. B. Ziya Gökalp. Ziya Gökalp görüşlerin temelinde hars ve medeniyet kavramlarını temele alır ve sosyolojinin kurumsallaşmasında, üniversitelerde ele alınmasında öncü olan isimlerden birisidir. Unutmuyoruz. D. Mümtaz Turhan yine alan araştırmaları yapan önemli isimlerden birisidir. Erzurum'un Horasan ilçesindeki köylerde kültürle ilgili çalışmalar yapmıştır ve bu anlamda bir ilk olma niteliği taşımaktadır. E. Hilmi Ziya Ülken hem felsefe hem sosyoloji alanında önemli bir isimdir. Sosyolojide süreli yayınlardan birisi olan Sosyoloji Dergisi'nin yayın hayatına kazandırmıştır ve sosyolojinin kurumsallaşmasında önemli isimlerden biridir. Bu sorumuz sosyolojik araştırmada kullanılan yöntemlerle ilgili bir soru. Bu örneklerdeki sosyolojide kullanılan veri toplama teknikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir diyoruz. Bu noktaya dikkat ediyoruz. 1. Evet, ilk örneğimize bakalım. Bir sosyoloğun üniversiteye öğrenci gibi gidip onları izleyerek üniversiteli öğrencilerin birbirleriyle olan ilişki dinamiklerini anlamaya çalışması. Bakın burada dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Bir öğrenci gibi gidip onları izlemesi. Hangi tekniği ifade etmektedir bize? Gözlem tekniği. Bu hatta katılımlı bir gözlemdir. Bir öğrenci gibi gittiği için olayı, ortamı doğal akışında izlediği için gözlem tekniği olduğunu söyleyebiliriz. İkincisine bakalım. Bir üniversitede öğrencilerin birbirine karşı duyduğu sevgi, kıskançlık, saygı gibi duygusal bağlarını tespit etmeye çalışan sosyoloğun öğrencileri konu ile ilgili soru sorması. Burada da dikkat edeceğimiz nokta sevgi, kıskançlık, saygı gibi duygusal bağlar. Gruplar üzerindeki grup bireyleri arasındaki ilişkileri ele alıp inceleyen teknik hangisiydi? Sosyometridir.
Üçüncüye bakalım. Bir sosyoloğun öğrencilerin üniversite kurallarına ilişkin düşüncelerini öğrenmek için önceden hazırladığı soruların yer aldığı kağıtları cevaplamaları için öğrencilere dağıtması. Bakın burada neyden söz ediyor? Önceden hazırlanan sorularla ilgili bir konuda görüşler alınıyor. Soruya dayanan tekniğimiz neydi? Anket tekniğiydi. Doğru sırayla gözlem, sosyometri ve anket hangi seçenekte görüyoruz? Doğru cevabımız C seçeneği. Mantık sorularımızla devam ediyoruz. İlk sorumuz doğru düşünme nedir konusuyla ilgili. Bakalım sorumuza. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi çelişmezlik ilkesine uygun değildir diyor. Değildir diyor. Olumsuz bir soru kökü, dikkat ediyoruz. Bir şey aynı zamanda ve aynı yerde hem kendisi hem de kendisinden başka bir şey olamaz şeklinde ifade edilen ilke çelişmezlik ilkesidir. Bu ilkeye göre bir önerme aynı zamanda ve aynı koşullarda hem doğru hem de yanlış olamaz. Çelişmezlik ilkesi bir yargının doğruluğu ya da yanlışlığı hakkında bize bilgi vermez. Yalnızca birbiriyle çelişen iki yargının aynı anda doğru olamayacağını, birinin zorunlu olarak yanlış olması gerektiğini ifade eden bir ilkedir. Şimdi bu çerçevede seçeneklerimize bakalım. A. Canlılar hem düşünür hem de solunum yapar. Şimdi düşünme ve solunum yapma canlıya aynı anda yüklenebilecek niteliklerdir. Burada herhangi bir çelişki bulunmadığı için bu çelişmezlik ilkesine uygundur. B. Sayı ya çifttir ya tektir. Şimdi burada da çelişki bulunmadığı için çelişmezlik ilkesine uygun. Sayı hem tektir hem çifttir deseydi çelişki söz konusu olurdu. C. İnsan hem dürüst hem de yardımsever olabilir. Yine insana dürüstlük ve yardımseverlik aynı anda yüklenebilecek niteliklerdir. Burada da bir çelişki bulunmuyor. D. Ateşe elini dokundurursan yakar. Çünkü yakıcıdır. Buradaki iki yargı da birbirini destekler niteliktedir. Herhangi bir çelişki bulunmadığı için çelişmezlik ilkesine uygundur. E seçeneği Emir hem çalışkan hem tembeldir. Bakın çalışkanlık ve tembellik aynı anda aynı kişiye yüklenemeyecek nitelikler olduğu için burada bir çelişki söz konusudur. Ya o ya o olması gerekir. Hem hem ikisi aynı anda olamayacağı için çelişmezlik ilkesine uygun olmayan, dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer mantık sorumuzla devam ediyoruz. Yine konumuz doğru düşünme nedir? Bakalım buna göre verilen çıkarımların hangisinde tam tümevarım söz konusudur? Özel veya tekil önermelerden genel veya tümel önermelere doğru yapılan akıl yürütme tümevarımdır. Tümevarımın eksik ve tam tümevarım olmak üzere iki türü vardır. Eksik tümevarım bütünü meydana getiren unsurların bir kısmından yola çıkılarak genel yargıya ulaşılan, tam tümevarım ise Bir bütünü meydana getiren bütün öğelerin incelenmesi sonucu genel yargıya ulaşılan akıl yürütmedir. Şimdi burada tam tümevarıma dikkat ediyoruz. Bütünün tüm öğelerinden yola çıkarak çıkarım yapılacak, genellemeye ulaşılacak. Bu çerçevede seçeneklerimize bakalım. A. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri hava güneşliydi. O halde bu hafta hava hep güneşli olacak. Şimdi A seçeneğinde haftanın tüm günlerinden değil yalnızca 3 gününden yola çıkarak genellemeye ulaşıldığı için eksik tümevarım söz konusudur. B seçeneğine bakalım. Ayşe'nin fizik, matematik ve edebiyat dersinden notları yüksektir. O halde Ayşe'nin bütün derslerden notları yüksektir. Yine bütün derslerinden değil yalnızca 3 dersinden yola çıkılarak bir çıkarım yapıldığı için eksik tümevarım söz konusudur diyoruz. C seçeneği Rize ve Giresun Karadeniz şehridir ve bol yağış alır. O halde bütün Karadeniz şehirleri bol yağış alır. Yine Karadeniz'in tüm illerinden değil yalnızca Giresun ve Rize şehrinden yola çıkarak çıkarım yapıldığı için bu da eksik tümevarımdır. D seçeneği 11A sınıfındaki öğrencilerin felsefe yazılı notları 70'in üzerindedir. O halde 11A sınıfı öğrencileri felsefe dersinde başarılıdır. Bakın burada 11A sınıfındaki tüm öğrencilerden söz ediyor. Belli bir kısmı dememiş ya da birkaç isim vermemiş. O halde burada tam tümevarım söz konusudur. Doğru cevabımız da D seçeneğidir. E, bu yıl ilkbahar ve yaz ayları kurak geçti. O halde bu yılın tamamı kurak geçecek. Yine yılın tüm aylarından değil yalnızca ilkbahar ve yaz aylarından yola çıkılarak çıkarım yapıldığı için bu da eksik tümevarımdır. Doğru cevabımız D seçeneği.